Simay uzat bebeğini tavşana.
Elledim.
Tavşan uzatsana bebeği bir. Aha. <laughs> Ama eliniz ısırır mı bilmiyorum ki, bu tavşan ısırır mı ısırmaz mı? Simay bebeği göstersene ona bir. Bak. <laughs> Göster.
Anne.
Bak bak elini uzatınca yukarı kalkıyormuş. Yap bir.
Anne.
<laughs> Korkuyor. <laughs> Bakalım gel.
Bak gel gel.
Hı, ot verecek. Hadi ot getir Miray. Anne.
Otu ver gel gel.
Ay gitti, indi bak.
Otu ver. O kalkar oraya gel.
Gel oraya, gel buradan uzat gel. Gel bakalım. Göster bir otu önce. Heh. Evet. Yük.
Uzat ye gel biraz daha aşağıda yürü.
Gel buraya. Aa, gitti.
Baba.
Ne? Bak bak şurada da ne var başka?
O fare mi ne ya?
Gitti tavşan. Bak git tavşanı yedir orada. Simay yürü ablanın yanına git yedir hadi.
Ha uzat. Kopar kopar ver gel.
<laughs> Ablanın yanına git. Bu zaten yiyor burada bak gelmiş. Ha, uzat Simay. <laughs>
İşimez meme.
Gel buradan uzatsana Miray.
Yiyor.
Getirin onu buraya. Bak buradan daha rahat uzatırsınız. Teller geniş burada.
Gel.
Gel gel gel. Ha, geliyor, uzat buradan. Evet şu yukarıdan elini sok. Sok oradan elini.
Atayım mı?
Yok görsün, bekle. Bekle o görür şimdi. Önüne attın ya onları yiyor bak. Ha, geliyor geliyor.
Anne bu da...
Geliyor.
Anne ben bunu Mehmet.
Yedir.
Anne bunu Mehmet. Anne bu Mehmet.
Ona da yedir evet. Ya, uzat elini evet yukarıdan. Uzatsana Miray, indir aşağıya kızım.
O yanı cuna. Cuna.
Aferin. Ver, ver bebeğini. <laughs> Nasıl tırmanıyor.
Ne yapıyoruz ya?
<laughs> Nasıl çıkıyor bak.
Ben gittim. Havuç da koymuşlar anne.
Evet havuç da yiyor ya tavşan.
Anne bu bebe baba. Derse. Anne bu içine de.
Kafesin içine girilmez.
Ne?
Onlar onun yuvası kızım. Biz girersek kızar bize.
Şuraya.
Tüyü ne yapacak o tüyü ne yapacak Miray?
Bak.
<laughs>
Güzel mi?
Ay.
Bora mı?
Simay bebeğini bir göstersene Simay tavşana. Bir göster.
Abla atayım mı?
Ay nasıl tırmanıyor bak.
Zıplasın mı?
Simay bebeğini göstersene. Versen bana o bebeği bir. Gel.
<laughs> Gördün mü? Bak Simay.
He, anne.
Bebeğini yesin mi?
E, e.
Vereyim mi? Ver onu, tamam hadi. At. Hadi yesin onlar.
Nerede bitti?
Aferin.
Ben onu elledim.
Bir daha yedir öyle.
Kafasını elledim ben onu.
Bir daha ot ver ona. Öyle yukarıdan. Yukarıdan ver. Deminki gibi böyle uzat.
Anne bu.
Heh.
Anne bu.
Ot evet, çıkar onu. Gel buraya gel. Gel gel gel. Ha, uzat Miray. Uzat uzat.
Tavşan büyük.
<laughs>
Anne bu daha küçücüktü bu tavşan.
Büyümüş değil mi kızım?
Bu da pembe.
İlk gördüğümüzde yavruydu bu, evet.
Anne.
Heh.
Anne lütfen.
Aferin sana. Elini mi ısırdı?
Yok bu sıcaktı.
<laughs> Tamam. Yeter bence bu kadar beslediğimiz. Hadi görüşürüz tavşancık. Ay Simay, maskeni uzatma. <laughs>
Burada pembe civciv de vardı.
Evet hadi gel.
Bu benim olsun.
Gel Simay.
Bu olsun.
Hadi yürü.
Bir de olsun.
Yürü kızım.
Anne bu.